Evet, e, Can ilk defa yürütece biniyor ve onu keşfetmeye çalışıyor şu an. Döverek. Can. Can. Oğlum. Can. Babaya gel. Hadi gel. Gel oğlum. Gel. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel bakalım, gel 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 gel. Hadi babaya gel. Can. Oğlum. Can. Gelsin gelsin babaya gelsin. Gelsin gelsin babaya gelsin. Ver bakayım elini. Gel. Gel buraya gel. Buraya. <laughs> Can. Can. Oğlum. Bak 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 bak. Bye bye.